Yüce Peygamberimiz şöyle buyurdular bakın. مَا ذَالَ جِبْرِيلُ يُوصِينِ بِالْجَارِ حَتَّى ظَنَنْتُ اَنَّهُ سَيُوَرِثُ. Cebrail aleyhisselam bana çok fazla geldi gitti ve her gelişinde de komşuyu tavsiye etti diyor. O kadar fazla komşuyu tavsiye etti ki bir ara endişelendim. Acaba komşuyu komşuya mirasçı mı kılacak zannettim diyor. Çünkü Cebrail aleyhisselam kendi kendine gelmiyordu. Onu Hazreti Allah gönderiyordu. Yani komşuluk ilişkilerin önem veren Yüce Allah'tı. Bundan dolayı da Peygamberimiz endişelenmişti. Ve değerli kardeşlerim, komşuya eziyet etmek imana zarar verir, unutmayın. Yüce Peygamberimiz buyurdular ki, Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felâ yu'zi cârehu. Allah'a ve ahirete iman eden kimse komşusuna eziyet etmesin. Yani imanın varsa kardeşim, inanıyorsan ahirete, öldükten sonra dirilmeye, bu dünya hayatının hesabını vereceğine inanıyorsan komşuna iyi davranma mecburiyetindesin. Yani komşu hakkıyla, kul hakkıyla ahirete gidilmez kardeşlerim. Bu imanı bir konudur, unutmayın. Ashab-ı kiram bir kadından bahsettiler Peygamberimize. Dediler ki ya Resulallah, biz bir mahallemizde bir kadın tanıyoruz. Oruçlarını tutuyor, namazını kılıyor. Hatta gece namazı kılıyor. Fakat komşularını eziyet ediyor bu kadın. Ne dersiniz diyorlar. Yüce Peygamberimiz ne diyor biliyor musunuz? O kadın cehennemdedir diyor. Allah muhafaza eylesin. O kadın cehennemdedir diyor. Ve bakın şöyle diyor Peygamberimiz. La yedhulul cennete men la ye'menu caruhu bevaikahu. Şerrinden, komşusu şerrinden emin olmayan kimse cennete giremez diyor. Yani şerrinden emin olunmayan kimse cennete giremez. Eğer siz komşunuza eziyet ediyor, zarar veriyorsanız, endişe veriyorsanız, korku veriyorsanız, komşunuz size güvenemiyor, sizden korkuyorsa cennete giremezsin diyor Peygamberimiz kardeşim. Ne kadar dikkat edilmesi gereken husus görüyor musunuz değerli kardeşlerim? Komşularımıza nasıl eziyet ediyoruz? Şöyle gözden geçirelim birlikte. Bugün işimiz çok daha zor. Çünkü aynı apartmanda yaşıyoruz. Apartman komşuluğu var. Üst katta var, alt katta oturan var. Bitişik dairede oturan var. Maşallah zaten inşaat yapanlar da o kadar efendim betonları incelttiler ki, evet belki yük olmasın binaya diye. Eyvallah, ben bunu anlıyorum. Fakat izolasyon diye bir şey var. Ses geçirmeyen Bir madde ile kaplamaları lazım. Duvarları incelttiler, anladım. Ama karşı tarafa ses geçmeyecek. Buna lütfen inşaat yapanlar buna dikkat etsinler. Yahu kul hakkıdır, komşu hakkıdır. Bir de mahremiyet diye bir şey var kardeşlerim. Yatak odaları bitişik dairelerin. Ya burada karı kocanın konuştuğu karşı tarafta adam dinliyor ya. Üst katta konuşulanı altta dinliyorsunuz değil mi? Çocuktur bu, koşacak, koşunca komşu dayanıyor kapıya, ya diyor ben gece nöbetindeydim. Uyuyamıyorum. Haklı mı? Haklı kardeşim. Çocuk da haklı, çocuk da koşacak. Lütfen inşaat yapan kardeşlerimiz, parayı inşaattan kazanan kardeşlerimiz bu hak ve hukuka lütfen riayet etsinler. Bu çok önemlidir. Ve size de tavsiyem, lütfen televizyonunuzu duyacağınız kadar açın. Müzik mi dinliyorsun? Duyacağın kadar kardeşim. Komşuyu rahatsız etme hakkına sahip değil. Hatta telefon konuşurken bile ya sesimiz yükseldikçe yükseliyor değil mi? Hanım çamaşırını yıkamış, tabii kurutacak. Asıyor balkona ama aşağı bakacaksın kardeşim. Alttaki komşunun çamaşırını damlamayacak senin çamaşırından. Buna dikkat edeceksin değerli kardeşim. Hanımlar oturuyor, sohbet ediyorlar. Tam ayrılırken kapıya çıkıyor kadın. Ortak kullanım alanı ya. Orada başlıyorlar konuşmaya yüksek sesle. Buna hakkımız yok. Ortak kullanım alanları herkesindir. Orada kimseyi rahatsız edemeyiz. Hatta Kur'an okuyorsun değil mi? Duyacağın kadar okuyacaksın. Komşun rahatsız olmayacak. Hocam ya Kur'an'dan da rahatsız mı olunur? İşte bu anlayış tehlikeli bir anlayış. Hiç kimse Kur'an'dan rahatsız olmaz kardeşim. Ama sesten rahatsız olur. Adam yatmıştır, uyuyacaktır. Kur'an diyor ama sen o sesin, yüksek sesin onu rahatsız ediyor. Kur'an'dan değildir o rahatsızlık. Lütfen bunlara dikkat etmemiz lazım. Köyde yaşıyoruz. Bahçeni temizliyorsun. Aldığın taşı komşunun bahçesine atmayacaksın. Çeper yapıyorsun. Komşunun sınırına tecavüz etmeyeceksin. Meyve dikiyorsun. Efendim tam sınıra dikmeyeceksin. Ya, kendi bahçene dikeceksin. Karşı tarafa geçen dallar gölgeleyecek, zarar verecek. Bak komşu hakkı. Yol yapılıyor. Yol bahçenden ver kardeşim. Ama yolu daraltma. Komşunun yolunu daraltma. Bunlara dikkat edelim. Dükkanlarımız bitişik. Efendim müşteri geliyor. Dilediği dükkana girecek. O seçenek müşteriye ait olacak. Ama biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Müşteri hırsızlığı yapıyoruz. Bunun adı hırsızlıktır, kusura bakmayın. İyi konuşmasını bilen yakışıklı bir delikanlıyı veya bir bayanı koyuyoruz kapıya. Gelen ki buyurun efendim buyurun diyor, bizim dükkana gelin. Ya yanında da dükkanı, vitrinde her şey kendini gösteriyor zaten. Hatta kolundan çekip elinden seçip çekmelere şahit oluyoruz ya. Bu ne rezalet ya. Ayıptır. Bir Müslümana bu davranış yakışmaz kardeşim. Bırakın müşteri beğendiği dükkana girsin, beğendiğini alsın kardeşim ya. Aman hangi noktaya kadar geldiğimizi görüyorsunuz değil mi? Anadolu'da komşuluk ilişkilerinden bahsediyoruz.
Eski insanlarımızın komşuluk ilişkilerinden bahsediyoruz. Bir de bugün bizim geldiğimiz üç kuruşluk menfaat için komşuluk ilişkilerini nasıl ayak altına aldığımızı görüyoruz kardeşlerim. Bunlar da bizi üzüyor. Peygamberimiz buyurdular ki vallahi la yu'min, vallahi la yu'min, vallahi la yu'min. Üç defa yemin ederek vallahi mümin olamaz, vallahi mümin olamaz, vallahi mümin olamaz. Kıle men ya Resulallah, kim mümin olamaz diye soruyor sahabe. Ellezî lâ ye'menu câruhu bevâikahu. Şerrinden komşusu emin olmayan kimse diyor. Gerçek mümin olamaz. Yani komşularına zarar veren, korku ve endişe veren, komşularının kendisine güvenmediği bir kişi gerçek mümin olamaz diyor. Görüyoruz değil mi? Yani namaz ve oruç insanı kurtarmıyor kardeşlerim. Güzel ahlak, güzel insan olmak, Allah'ın istediği, Hazreti Peygamber'in istediği güzel bir mümin olmak, güvenilen, sevilen bir insan olmak, iyi bir komşu olmak değerli kardeşlerim. Ve yine Peygamberimiz buyurdular ki وَمَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَلْيُكْرِمْ جَارَهُ. Evet, şu ana kadar anlattıklarımız çok zor biliyor musunuz? Benim üzerimde komşu hakkı yok demeye hiç kimsenin böyle bir şansı yok. Hak var, komşuluk hakkı var. Ama hadisinde bu kısmı bizi işimizi kolaylaştırıyor. Sizden Allah'a ve ahirete iman eden kimse diyor, komşusuna ikramda bulunsun. İyilik yapsın. Ha demek ki komşularımızı üzdük mü, incittik mi, farkında olmadan ses ve gürültüyle rahatsız mı ettik? Bu hadiste bize bir kolaylık getiriyor, bir yol gösteriyor. Bir yemek mi pişirdin, sıcak bir çorba mı pişirdin, bir aş mı pişirdin, komşunun kapısını çalıp ikram edeceksin. Tebessüm edeceksin, selam vereceksin holda, koridorda karşılaştığın zaman. Hal hatır soracaksın, yani gönlünü alacaksın, helallığını alacaksın. Ama maşallah bu noktada öyle bir yere geldik ki aynı binada oturanlar birbirini tanımıyor. Asansöre biniyoruz, sırtımızı dönüyoruz. Aman efendim yüzümüze bakıp da bir şey sormasın. Ya Allah aşkına ya, nereye gidiyoruz diye bir soru sormak istiyorum. Biz Müslüman olarak nereye gidiyoruz? İnsanız yahu, insan. Affet, hayvanlar bile koklaşarak merhabalaşıyor biliyor musunuz? İnsanız ya. Bir selamı, bir nasılsın kardeşim, bir sıkıntın var mı diye soru sormayı bile esirgersek kusura bakmayın. Müslümanlıktan ne kadar uzaklaştığımızı gösteriyor bunlar. Ve Peygamberimiz ne buyurdular? Leysel müminullezî yeşbe'u ve câruhu câi'un. Görüyor musunuz? Komşusu açken tok yatan gerçek mümin değildir. Bu atasözü haline gelmiş. Herkes bunu biliyor ya. Komşusu açken tok yatan bizden değil. Evet, komşuna ikram edeceksin, gönlünü alacaksın, duasını alacaksın, helallığını alacaksın kardeşim. Helallığı musallaya bırakmayacaksın. Ölümden sonrasına bırakma. Sağlığında hem dikkat et komşuluk haklarına hem de komşularınla bir araya gel, ziyaret et, ikramda bulun, selam ver, tebessüm et, helallığını al kardeşim.
Atalarımız ne güzel söylemişler. Ev alma, komşu al. Bakın, komşu da pişer, bize de düşer demiş. Yani komşu da pişiyorsa bize de gelir, kokusu geldiyse ikramda gelir, bir beklentidir görüyorsunuz. Komşu komşunun külüne muhtaç. Bu çok eski bir atasözü biliyor musunuz? Hani kibritin çakmağın olmadığı akşamdan külle kapatılırdı közler eskilerde. Sabah onunla ateş yakılırdı ama komşunun sönmüş külü, közü komşudan isterdi, köz isterdi. Onun için kül komşunun külüne muhtaç denmiştir. Uzak akrabadan yakın komşu evladır denmiş. Uzak akraban gelene kadar komşun damlar sana kardeşim. Ve Muaviye bin Hayde peygamberimize soruyorlar. Komşularımızın üzerimizde hakları nelerdir? Bununla da sohbetimi bitiriyorum. Peygamberimiz cevap veriyor. Komşun hastalandığı zaman ziyaretine gider, teselli edersin, ona moral verirsin. Öldüğü zaman cenazesine gidersin, cenaze namazını kılar, dua edersin. <coughs> Borç istediği zaman borç verirsin diyor. Darda kalırsa yardımcı olursun. Sevincini ve üzüntüsünü paylaşırsın komşunun. Ev yaparken özellikle köyde, mahallede evinin damını komşununkinden yüksek yapma ki diyor. Onun rüzgarını ve güneşini engellemeyesin diyor. Ya komşun senin ne pişirdiğini bilmesin ya da diyor pişirdiğin aştan ikram edersin diyor. Ne kadar güzel değil mi? Gelin biz İslam'ın getirdiği şu güzel kuralları yaşayalım. Komşuluk ilişkilerimiz güzel olsun. Komşuların güvendiği, sevdiği bir kişi olalım kardeşlerim. İnşallah Rabbim de kusurlarımızı affeder. Yüce Allah bağışlanan kullarından eylesin. Komşuluk ilişkilerine riayet eden kullarından eylesin. Allah razı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.